Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, WhatsApp'ta e, genel olarak karşımıza çıkan bir sorun. E, WhatsApp numaramızı e, belirli bir süre veya da geçici olmayarak kısıtlıyor. Yani WhatsApp üzerinden numaramızı kısıtlıyor ve kayıt getiremiyoruz WhatsApp'tan. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? E, önce bir numaramızı girelim. Size göstereyim. Ben bir müşterimin numarasından e, size bunu göstereceğim. Evet, numaraya girdik. İşte size bahsettiğim sorun bu. Ee, biz hepimiz bu sorunla karşılaşıyoruz değil mi? Bakın yazıyor, WhatsApp kullanımı yasaklandı. Yardım için destek iletişimine geçin. Destek iletişimine geçmek için buna tıklıyoruz. Ve buradan bize diyor ki sorununuzu burada açıklı ve net olarak yazın. Ee, net olarak e, nasıl yazarız? Hmm. Şöyle anlatayım size. Ee, arkadaşlar bunu Türkçe'de yazabilirsiniz, Rusça'da yazabilirsiniz ama benim size tavsiyem e, tamamen İngilizce yazmanız. Çünkü İngilizce yazarsanız daha e, çabuk geri dönüş ederler. Aşağıdakiler ise burada size telefonunuzun markasını, hangi numarayla kaydoluyorsunuz onu göstermenizi rica ediyor. E, ben göstermenizi isterim. Yani ben genelde şu an göstermeyeceğim ama ben size göster. Mesela buraya e, demin ekran aldık ya. Hemen o ekran e, aldığımız kısma tıklıyoruz. Mesela ben zaten yazmıştım diye kopyalamıştım. Buraya yazacağız. Merhaba e, Sayın WhatsApp ekibi. Bakın ben bu yazıyı aşağıda linkte tıkla, e, linke koyacağım. Siz oradan alarak e, kendiniz yapabilirsiniz. Veya da kendiniz belirli e, bir formatta yazabilirsiniz. Mesela yazabilirsiniz ki e, merhaba WhatsApp, e, ben işletmemden dolayı sürekli WhatsApp kullanmak zorunda kalıyorum. E, ve e, kısa zaman önce böyle bir problemle karşılaştım. Bunu lütfen düzeltin gibisinden e, bir şeyler yazmanız gerekiyor. Sonra ardından buraya tıklıyoruz ve galeriyamız açılıyor. Galeriyamızdan e, hemen o destek bölümünü getirmişti ya önümüze. Hemen o kısmı buraya tıklayarak ekliyoruz. Sonra ileri diyoruz. <clears throat> İleri dedikten sonra bizim karşımıza birer birer çıkıyor. Bak Android için parmak izi kilidi falan. Bunlar yani size soruyor. E, bunlardan herhangi hangisi sizin yaşadığınız sorun? Tabii biz şu an bunlardan hiçbirisinin sorununu yaşamıyoruz. Bunlar, bu, bu WhatsApp'ımızda hepsinin gayet normal bir şekilde çalışıyor. Biz en aşağıda görüyor musunuz? Sorunun e, cevabı bu değil. Tıklıyoruz ona.
Ve bize anketi e, birer birer dolduruyor. Görüyor musunuz? Mesela telefonumuzun markasından tutmuş numaramıza gibi hepsini e, buraya kaydediyor. Yukarıda e, Telegram'a benzer işaret görüyor musunuz? Mavi renkte. Ok işaretine benzer. Ha işte onu ekliyoruz. Yok, eğer sizin ekran aldığınız demin o fotoğraf yoksa o fotoğrafı tekrardan girerek dosya ekle diyor. Dosya ekleye girdiğimizde tekrar bizim karşımıza galeri açılacak. Demin aldığımız fotoğraf vardı ya, o fotoğrafı yine buraya ekliyoruz. Eklemek şart. Bunu altını çizerek söyleyeyim. Ee, sonra e, bu maviye tıklıyoruz. Mavi ok gibiye benzer. Yani gönder kısmı o. Ee, işte buyurun. Bu size e, gönderdiğiniz bu belirti, yani sorun gönderme var ya, bu size ya bir saat, iki saat veyahut da yirmi dört saat içinde dönüş yapılacak. Ben de şu an çabuk döndü. Çabuk döndü derken arkadaşlar ben bunu zaten e, videonu çekmeden önce e, hani neredeyse bir beş dakika on dakika bundan önce göndermiştim zaten. Bana çok çabuk geri döndü. E, benim şu anki bayan müşterim de zaten e, bu sorunla e, benim yanıma geldi ve bayanın sorununu şu an hallettik. Bakalım. E, evet, hallolmuş ve numarasını e, tekrar girelim. Bakalım olmuş mu ve olmamışsa bize yirmi dört saat içinde geri dönüş edecektir. Numaraya yazalım. Ee, ha, tamam. Tamam. Bakalım bize aynı konuyu yine gösterecek mi? Tamam, bak gösterdi. Ben size demin ekran alın diyordum ya. İşte böyle ekran alacaksınız. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Tıpkı benim yaptığım gibi bir ekran alacaksınız. Ben yine gönderme, göndereceğim bunu her ihtimale karşı. Ee, bakın ben demin yaptığım kopyalama nasıl? Şimdi bana soranlar var. Abi nasıl yapıyorsun falan gibisinden. Onu arkadaşlar isterseniz ben size yine de onu, e, onu da gösterebilirim. Sorun değil. Ben demin aldığım ekranı göstereyim. Çünkü saat farkı var orada yukarıda arkadaşlar, görüyor musunuz? bir kırk altı. Yani ekranı aldığımızda yani bizi onu kandırdığınız düşünmesin WhatsApp. Gerçi kandırıyoruz burada ama. Ah, şimdi gördünüz mü? Şimdi geldi. Ekran geldi şimdi. Gönder diyoruz ve bizi yine buraya attı. Tamam. Bizim işimiz burada yetkinleşiyor. Ya bize bir saat, iki saat ya e, veyahut da ki e, yirmi dört saat içinde geri dönüş edecektir. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olun ve yeni videolar, videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bu videonun altına e, hangi uygulamalarla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala abone olup videomu beğenmeyi de unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Seviliyorsunuz.